Sky Medya çalışan Türkiye'yi sunar.
Çalışan Türkiye'den hepinize merhaba. Bu programda çalışan, üreten, kendini geliştiren, yeni fikirler ortaya koyan girişimcileri ve iş insanlarının yaptıkları işleri ekranlarınıza getiriyoruz. Aslında A'dan Z'ye birçok sektöre değiniyoruz. Bu hafta hem gıdayı konuşacağız hem de teknolojiden bahsedeceğiz. Özellikle yüksek değerli ve katma değeri olan teknoloji ürünlerinin çeşitliliklerine değineceğiz. Tabii teknolojinin hayatımızda kapladığı yeri düşünürsek aslında bu yeni teknoloji ürünleri bizleri çok heyecanlandırıyor. Evet, sözü daha fazla uzatmadan girişimcilerin hikayelerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Merhaba, Selman Tarmur ben. E, makine mühendisliği ve işletme eğitimi aldım. Yaklaşık otuz senedir inşaat sektöründe çeşitli yöneticilik görevlerinde bulundum. iki bin on sekiz yılından beri Mapei Yapı Kimyasalları A Ş şirketinin genel müdürü olarak görev yapmaktayım. Yapı kimyasalları alanında çeşitli ürünlerin üretim, satış, pazarlama, teknik servislerini vererek Türkiye'de inşaat sektörüne hizmet ediyoruz. Ürün gamımız çok geniş bir ürün gamı. İnşaat sektörünün yan sanayisi olarak çalışıyoruz. Burada benim anlatmak istediğim temel ürünlerin başında ısı yalıtım ürünleri geliyor. Doğalgazın, elektriğin ve diğer yakıtların bu kadar fiyatların arttığı bir dönemde ısı yalıtımının çok önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Ve ısı yalıtımına dönük ürünlerimiz var. Yine su yalıtımında oldukça geniş bir ürün gamımız var. Bu da inşaatlar için önemli. Deprem güvenliğine dönük, yapısal güçlendirmeye dönük deprem güvenliği sağlayan ürünlerimiz, yapıştırıcılarımız, zemin kaplama ürünlerimiz, boyalarımız ve restorasyon ürünlerimizi de burada sayabilirim. Yapı kimyasalları sektörünü Türkiye'de inşaat sektöründen ayrı düşünmek mümkün değil. Bildiğimiz gibi inşaat da çok önemli bir sektör Türkiye'de. Lokomotif bir sektör. Hemen hemen hepimizin takip ettiği, ilgilendiği bir sektör. Dolayısıyla inşaat sektörü büyüdükçe yapı kimyasalları sektörünün de ben buna paralel olarak büyüyeceğini düşünüyorum. Bu sektörde üretim yapan, satış yapan şirketlerin sürdürülebilir, yüksek verimli, kaliteli, sertifikalı, denenmiş, onaylanmış ürünler üretmesi ve bunların teknik servisini, pazarlamasını buna göre yapması gerektiğini düşünüyorum. Genelde yeni mezun arkadaşlara istihdam sağlıyoruz ve onları eğiterek teknik tarafta güçlendirmeye çalışıyoruz. Teknik kapasitelerini arttırmaya çalışıyoruz. Bu alan iyi bir alan. İnşaat sektörü Türkiye için önemli bir alan. Bu alanda çalışma yapmak isteyen, bu alanda çalışmak isteyen gençlere tavsiyem teknik bilgilerini, becerilerini arttırabileceklerini, seviyelerini arttırabilecekleri şirketlerde çalışmalarıdır.
Evet, Çalışan Türkiye'de bu hafta yine farklı sektörlerden farklı iş insanlarının hikayelerini ekranlarınıza getirdik. Bizler bu programda yeni istihdam alanlarını, yeni fikirleri, yeni girişimleri ve yeni inovatif iş imkanlarını takip etmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.